Diş eti tedavisinde en önemli unsur başlangıçta bu tedaviyi yakalamak. Bu başlangıç tedavisi nasıl olur? Diş taşlarının ağızdan uzaklaştırılması, hastanın rutin bakımını idame ettirmesi, diş ipi kullanmasıyla beraber zaman içerisinde bu problem ortadan kalkar. Fakat eğer burada daha ileri bir pozisyon varsa, diş eti iltihabı, akabinde altında kemik kaybı ile ilgili sonlanmış bir durum mevcutsa biz bunları düzeltmek için diş etini açıyoruz. Daha sonra altındaki kemik dokuları düzeltiyoruz. İltihabı ortadan kaldırıyoruz. Gerekirse oraya kemik greftleriyle destek sağlıyoruz ve tekrar oraya kapatıyoruz. Ve bunun sonucunda tekrar diş etini sağlıklı duruma getirmeye çalışıyoruz. Kimi zaman da diş etleri o kadar çekilir ki diş eti kayıpları hastada estetik olarak da sıkıntı yaratır. Bunların çözümünde genelde ağzın farklı bölgelerinden alacağımız e, diş eti benzeri dokularla tekrar bu kayıpları yerine getirmeye çalışıyoruz.